İmar.
İmar doğru cevap.
Şahane.
Şahane doğru cevap.
Anlaşma.
Anlaşma doğru cevap.
Teslimiyet.
Teslimiyet doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde ikinci finalistimizle beraberiz. Ömer Bey tekrar merhaba.
Merhabalar.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Yani özellikle bir şey yok. İşe devam ediyoruz, çalışıyoruz.
Zaten.
Evet.
Ne yapacaksınız?
İzleyenler çok güzel şeyler söylediler sağ olsunlar.
Mesela ne dediler?
Güzel yarıştığımı söylediler. Biraz şeyde sitem ettiler. Son soruda biraz fazla harf almışım gereksiz yere.
Sitem mi ettiler?
Evet, biraz kızdılar. Daha yüksek puan alabilirdin gibisinden.
Kızdılar. <laughs> Ömer Bey zaten sizin puan 8000 kaçtı?
Biraz sağ
100, hayır 8000'di.
8000 olması. Evet.
Anladım.
Yani son soruda biraz ben öylesine harf almışım.
Tamam, size kızanları buraya gönderin.
İnşallah aynısını söyledim.
Bir otursunlar buraya. Bakalım hangi soruda kaç harf alıyorlar. Öyle kolay değil.
Doğru, aynen öyle.
Peki selam göndermeyi unuttuğunuz kimse olmuş mu?
Yok zaten özellikle öyle birisine selam göndermedim ama arkadaşım bana biraz sitem etti. Burada beraber geldiğim arkadaşım.
Bari bana gönderseydin mi dedi.
Mesleğini <laughs> yok mesleğini söylerken biraz fazla dolandırmışım lafı da.
Ha.
Kendisi DJ'lik yapıyor. Ben biraz sahne işi falan gibi bir şeyler söylemişim ben.
Evet, siz ne dediniz?
O biraz ona bozulmuş.
Ha, evet evet. Ben de yani teknik tarafta gibi anlamıştım siz öyle deyince.
Evet evet. Ben biraz fazla dolandırmışım lafı o da.
Aynen. Neden? Utandınız mı DJ diye?
Yok canım <laughs> olur mu öyle şey?
Ne münasebet artık zaten.
<laughs> Ben orada işte herhalde o heyecanla mı öyle bir şey söylemişim bilmiyorum artık.
Öyle. Yalnız mı geldiniz bugün?
Yine aynı arkadaşımla geldim.
Aynı arkadaşınızla geldiniz. Evet, buradasınız. Bugün daha iyi hissediyorsunuzdur diye <laughs> tahmin ediyorum. DJ'siniz siz. Harikulade. Ömer Bey, peki hiç çalıştınız mı?
Program için mi?
Ha, evet artık.
Yok hayır. Ben geçen sefer de çok bakmamıştım. Ya biraz şans işi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Bildiğimiz kelime evet gelirse.
Gelen kelimeyle alakalı.
Ya o yüzden çok fazla üstüne gitmeyi doğru bulmuyorum yani.
Doğru söylüyorsunuz. Doğru bulmuyorsunuz. <laughs> İddialı bir açıklama oldu.
Kısmetimize ne çıkarsa.
Aynen. Doğru söylüyorsunuz aslında. Şimdi biz 7100 puanı geçeceğiz öncelikli olarak. Bunun için de kullanabileceğimiz 27 harf var. Çok fazla.
Hı hı.
Neredeyse bir alfabe. Umarım hiçbirine ihtiyacınız olmaz.
İnşallah.
Olabildiğince az kullanmaya çalışacağız.
Tamam.
En nihayetinde arkada gördüğünüz Yeliz Hanım laforizmada patladı.
Evet.
Yeterince harf alabilseydi aslında bilirdi.
Evet.
Oralarda biraz daha emniyetli gitmekte fayda var. Başlayalım mı?
Tabii başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Cam, toprak, porselen gibi maddelerden yapılan çiçek koymak için kullanılan kap. Çiçek konulan kap.
Vazo.
Vazo doğru cevap. Dört harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli efendim istediğimiz cevap. Bakalım. Destan niteliğinde olan, destansı.
Epik.
Epik doğru cevap. Beş harflilere geçiverdik bile. Rumca kökenli bir sözcük geliyor. Gelsin bakalım. Yuvarlak, altı düz, üstü kabarık ekmek.
Somun. Somun.
Somun doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenliymiş efendim. Bu aslında kökenleri söylüyoruz ama bu yardımcı oluyor mu?
Evet.
Oluyor mu? Mesela Farsça kökenliydi dedim. Sizin aklınızda böyle bir fonetik ses mi dönmeye başlıyor?
Yani hemen hemen. Evet.
Gerçekten mi? Aa, tövbeler olsun.
Ya biraz böyle hani kulak aşinalığı oluyor ya bazı işte Arapça, Farsça kelimelere.
Evet. Aha, oralardan bir şey, bir yardımı oluyor.
En azından soruyu gördükten sonra düşünürken ona göre düşünüyorum. Evet, evet.
Harika. Çünkü bazen benim için çok anlamsızlaşıyor. Moğol kökenli sordum ya demin.
O kadarını bilmeyiz tabii.
Moğol kökenli yani yazdı diye de söylüyorum, ipucudur. Hani birinin işine yarar diye.
Yani.
Moğolca fonetik bilgim yok. Olsa benim de aklımda bir şey canlanacak.
Evet.
Neyse efendim, gelsin ne geliyor bakalım. Vücudun yapısı bakımından biçimi, boy poz.
Endam.
Endam doğru cevap. Geçtik altı harflilere. Ses yansımalı bir ikileme sözü. Kelime tekrarı var. Bakalım soruya. Yankılı, gürültülü bir sesin yinelendiğini ifade etmek için kullanılan bir tabir. Şarkı var.
Güm güm. Güm güm.
Güm güm doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük tarihten geliyor. Sizin tarihle aranız nasıl?
Yani çok aman aman olduğu söylenemez ama tabii.
Bakacağız.
Bak.
Yani neden olmasın? Harf alabilirsiniz, onu unutmayın.
Çok spesifik şeyleri bilmem, alırız zorlanırsak alırız.
Bakalım. Gelsin bakalım. Osmanlı Devleti döneminde yoksullara ve öğrencilere yiyecek dağıtmak için kurulmuş hayır kurumu.
Harf alayım.
Aldık. M.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. T.
İmaret. İmaret medrese mi deniyor? İmaret.
İmaret doğru cevap. 7 harflere geçtik. Gastronomiden geliyor, Arapça kökenliymiş. Sizin aranız nasıl yemekle falan?
Güzel yerim.
Ama sadece yerim.
Ama yani yerim.
<laughs> Harika.
<laughs> Çok yapabildiğim söylenemez.
Çok güzel. Peki şey, özellikle sebze, et, tatlı, hayır, hiç ayırt etmiyorsunuz.
Her şey, her şey. Hiç ayırt etmem, her şeyi yerim. Yani.
Size helal olsun. Gelsin bakalım ne geliyor.
Hamurun kızgın saç üzerinde tel tel kurutulmasıyla elde edilen tatlı malzemesi.
Kadayıf.
Kadayıf doğru cevap. Tel tel kadayıf, tel kadayıf. Canımızı istetti editör yine. Efendim editörümüz bu arada diyette, tosunumuz. O yüzden bütün yiyecekleri bize yapıştırmaya başladı.
Temel içgüdü yapıyor bize.
Vallahi ya.
Sağ olsun.
3500 puandayız. Harika bir puan. Şimdiye kadar iki harfe ihtiyacımız oldu. Bu da muhteşem. 2 dakika 59 saniye süremiz var. Arkadaşınızla gidip DJ partisi verip geri dönebilirsiniz. O kadar süremiz var. Her şey çok yolunda. Bundan sonrası için ne olur emniyetli olun.
Tamam.
Buradan sonra gaza gelirsek yanarız.
Tamam.
Aynı şekilde devam edelim inşallah. 7 harflerdeyiz hala. Arapça kökenli bir sözcük istiyoruz. Bakalım neyle istiyoruz? Eski dilde ilerleme, yükselme, gelişme anlamlarına gelen bir kelime.
İlerleme, yükselme, gelişme. Bir harf alayım.
Alalım. R.
Tek kelime miydi?
Tek kelime. Eski dilde dediğimiz, eskiden kullandığımız.
Bir harf daha alayım.
Alalım. Yani Osmanlı'da falan.
Ne ya?
Bir harf daha mı alacağız?
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha.
Terakki. Terakki.
Terakki doğru cevap. 8 harflilere geçiverdik. Bitki biliminden geliyor. Arapça kökenli. Bakalım soruya. Kalın saplı, uzunca yapraklı, otsu bir bitkinin sebze olarak kullanılan mor renkli ürünü.
Kalın saplı, uzunca yapraklı, otsu bir bitkinin sebze olarak kullanılan mor renkli bölümü.
Mor renkli bir sebze düşünün.
Patlıcan. Patlıcan.
Patlıcan doğru cevap. Yine 8 harfli yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım. Mecaz anlamda olumsuz bir etkene karşı etkilenmemeyi sağlayacak dirence sahip olan anlamına gelen bir tabir.
Olumsuz bir etkene karşı etkilenmemeyi sağlayacak dirence sahip olan. Harf alayım.
Aldık. T. Mecaz anlam. Bu olumsuz bir etken.
Kudretli gibi bir şey mi bu?
Yani fikir olarak öyle.
Dirayetli yok. Bir harf daha alayım.
Ama aldık bir tane daha. Heh. Ya o nokta nokta ya ona bir şey olmaz deriz.
Şerbetli. Şerbetli.
Şerbetli doğru cevap.
9 harflere geçtik. Tıptan geliyor iki kelime. Yapıştır soruyu. Koşu bandı üzerinde uygulanan kalbin fiziksel aktivitelere nasıl yanıt verdiğini ölçen sınama. Sınama nedir?
Deney. Deney.
Yok.
Sınama.
Koşu bandı üstünde yapılan, bilir misiniz? Hiç check-up yaptırdınız mı?
Yok.
Ha, tamam.
Fiziksel aktivite. Ya kardiyo gibi bir şey diyesim geliyor ama.
Yok değil.
Bir harf alayım.
Aldık efendim bir harf. T güzel yerden geldi.
Güzel yerden geldi.
Çekinmeyin, alın bence.
Bir harf daha alayım.
T, bir T daha.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. F.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. O.
Efor testi.
Efor testi doğru cevap. Hatırladınız mı? Bir ne oldu? Bir şey.
Ben soruya odaklanamadım herhalde. Hiç böyle şey kafamda bir şey canlanmadı.
Ha.
Sadece harflerden buldum kelimeyi yani.
İyi bari. Neyse buldunuz yine en azından. Efendim 22 saniyemiz ve 3 sorumuz var. Bir çıt hızlanacağız. Mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım neymiş istediğimiz. Toprağı tırmık, çapa gibi bir araçla karıştırmak, alt üst etmek.
Eşelemek değil.
Değil. Tam tersi.
Bir harf alayım.
Aldık süre artık bir tane daha aldık.
Bir harf daha alayım.
10 saniye, 9 saniye.
Toprağı tırmık çapa gibi bir araçla karıştırmak, alt üst etmek. Kabartmak.
Kabartmak doğru cevap. 10 harflere geçtik. 7 saniyemiz var. 2 soru cevaplayacağız. O yüzden ben soruyu okurken o süreyi değerlendirin.
Tamam.
İki kelimeden oluşan bir mecaz anlam sormuşuz yine. Mastarla bitiyor. 3 harf kıyak ama mecaz bakalım. Gelsin. Mecazen izleyeceği yolu belirlemek anlamına gelen bir söz dizisi.
Harf alayım. Bir harf daha alayım.
Ç güzel yerden geldi.
Bir şey çizmek. Ne çizmek? Rota çizmek.
İzleyici. Rota çizmek doğru cevap. Son soru. İki kelime. Kelimeler arası fonetik benzerlik var. İpucu gibi ipucu. Gelsin bakalım. Eklem bacaklılar ailesinin tüm üyelerine halk ağzında verilen genel isim.
Harf alayım. Böcek.
Böyle bu ikileme gibi.
Böcek möcek gibi bir şey mi? Nasıl?
Ha, işte ona öyle demiyoruz da.
Börtü böcek.
Börtü böcek doğru cevap. Börtü böcek doğru cevabıyla 8200 puana geldik. 200 puan ilerlettik.
Evet, daha iyi olabilirdi aslında ama yani.
Tabii olabilirdi ama yani gerçekten de kolay değil sorular ha.
Evet. Yani geçen haftaya nazaran.
Tabii. Harika yarıştınız yine. Çok tebrik ediyorum. Birincilik koltuğuna oturacaksınız. Biri 8200 puanı geçene kadar da birincimiz sizsiniz. Tadını çıkarın Ömer Bey.
Teşekkürler.
Hanımlar beyler, Ömer Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve bir sonraki finalistimiz geliyor.